F X T C R'den herkese günaydın. Dün gerçekleşen gelişmelere bakacak olursak, dolar yen karşısında Fed'in tahvil alımlarını azaltmaya dönen beklentilerle birlikte düşüşünü ikinci güne taşıdı. Ve geçen hafta açıklanan Temmuz ayı istihdam verilerinin beklenenden düşük olması sonrasında dolar, diğer on altı büyük para biriminin çoğu karşısında değer kaybetti. Yen, Japonya hisselerindeki düşüşün para birimine talebi arttırmasıyla güçlendi. Euro bölgesinde hizmet üretimi Temmuz ayında daha önce tahmin edilenden daha yavaş bir daralma gösterirken, ekonominin uzun süren resesyondan çıkabilmek için güç topladığı sinyallerine de bir yenisi eklendi. Ayrıca satın alma yöneticileriyle yapılan hizmet sektörü aktivite endeksi, Haziran'da kırk sekiz nokta üçten Temmuz'da kırk dokuz nokta sekize yükselirken, genişleme sınırı olan elliye çok yaklaştı. yirmi dört Temmuz'da yapılan tahminlere göre daralma oranının kırk dokuz nokta altı olacağı bekleniyordu. Emtia tarafına bakacak olursak altın, New York'ta Fed'in teşvikleri devam ettireceği beklentisiyle birlikte metale yönelik güvenli liman niteliğindeki yatırım talebinin azaldığı bir ortamda düşüşünü beşinci güne taşıdı. Petrol ise ham petrol fiyatlarının Libya'nın kapatılan petrol terminallerini tekrar açması sonrasında gerilemeye devam ediyor ve vadeli kontratlar işlem hacmi yüz günlük ortalamanın yüzde on üç altında gerçekleşmekte. Bakır, A B D ekonomisindeki sıçrama işaretlerine karşılık Çin'de talep görünümüne ilişkin endişelerle birlikte kayıp ve kazanç bölgeleri arasında dalgalanmakta. Bugün takip edilmesi gereken önemli veriler on bir İtalya yıllık sanayi üretim verisi, on bir otuz İngiltere yıllık endüstriyel üretim verisi, on bir otuz İngiltere yıllık imalat üretim verisi, on iki İtalya çeyreklik büyüme verisi, on üç Almanya aylık fabrika siparişleri verisi, on beş otuz A B D ticaret dengesi verisi, on beş otuz Kanada ticaret dengesi verisidir. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğimize baktığımızda paritenin bir otuz iki elli beş seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyede ilk direncimiz bir otuz iki seksen sekiz seviyesi, ilk desteğimiz ise bir otuz iki yirmi iki seviyesidir. bir otuz iki seksen sekiz direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda ikinci direnç seviyemiz bir otuz üç otuz yedi, bir otuz iki yirmi iki destek seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda ise ikinci destek seviyemiz bir otuz bir doksan üç seviyesidir. Değerli yatırımcılarımız, sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret ediniz. Hepinize bol kazançlar.